M C Spider-Man. Diss to Deadpool. Ah, ah, başlayalım bitch.
Hey Deadpool, bak beni dinle. Otur sen evde filmimi izle. Benziyor suratın delikli süngere. Bulaşık yıka sen bu tipinle. Hep güç alırsın kılıçlarından, Spidey yakalar çanaklarından. Mary Jane sana tapıyorsa ora Hindistan. Sen kendini hep süper insan. Kostümün olmuş tam bir kopya. Sen kimsin lan, bu adam kim ya? Derler sana Spidey çakması lazım. Bu herife birinin çakması. Marvel sana tekmeyi koyacak, sana tek çare benden olacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak.
Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman'da, Deadpool'a derman Spiderman. Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman'da, Deadpool'a derman Spiderman.
Fırında mercimek yandı koçum. Spidey senden yaptı çocuk. Deadpool bizlere evlat verecek. İsmini Junior Spidey denecek. Ah ne güzel o tatlış popon. Savaş istiyorsan o zaman come on. Şşt lan Deadpool, baksana bana. Ağır mı geldi, kıyamam ama. Deadpool'da kimmiş Spidey varken, ben kötülerle savaşırken. Kapı açık dön bak vakit erken. Durdum ve dedim ki Marvel kakaladı seni Fox'a.
El var vakit.
Ağlarımla yaparım sana ağda. Ağlama Deadpool, üzülürüm yoksa. Hadi git Batman'i bul Batman'da.
Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman'da, Deadpool'a derman Spiderman. Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman'da, Deadpool'a derman Spiderman.
Atayım mı alır mı? Alayım mı Mary Jane yanıma? Kıskandırayım mı seni? Ne yapacaksın? Marvel'a mı şikayet edeceksin?
La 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 la.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Bildiğiniz üzere Deadpool bana diss atmıştı. Yiyorsa bu disime cevap ver demişti. Ben de Deadpool'a ağzının payını verdim. Bu videoya on beş bin like gelirse Deadpool'la V S atacağız. Deadpool yiyorsa karşıma çık. Deadpool'la kapışmalarımızdan haberdar olmak için şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz ve şu şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Sizi seviyorum.